Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlıyor. Bir şut. Gol! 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 Maç golle başladı değerli izleyiciler. Temposu yüksek ve pozisyonu bol bir maç olacak belli. Bir kişi değil, tüm takımı öne çıkaran bir gol izledik değerli izleyiciler. Golü buldu ve öne geçti. Önde basıp rakibin top yapmasına izin vermiyorlar. Uzun bir top. Gol pozisyonu. Kendini gösterdi. Boşluğu iyi gördü. Geçmiyor pas. Uzun bir pas. Koroplienka. Şut. Top ortada kaldı. Verkaç başarılı.
Şimdi verdi pası. Etkili bir pas. Bir şut. Bir şut şansı daha. Ve gol! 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 Bir kez daha top ağlarda goller ardı ardına geliyor. Konoplyanka. Top boşta kaldı. Şimdi bir ara pası. Zamanında müdahale. Tüm oyuncular atağa katıldı. Kontra atak şansı. Orta sahada güzel paslaşmalar ancak savunma açık vermiyor. İzin vermedi geçmesine. Öne doğru gönderdi. Geçit vermiyor orada. Orta bölgeye gönderdi topu. Kanada bir pas. Topu kaybettiler. Uzun bir pas. Güzel pas. Konu çok güzel bir şut ve aynı güzellikte bir kurtarışla karşılık veriyor file bekçisi. Kaleci başarılı. Şimdi verdi pası. Düdük ilk kırk beş dakikayı sona erdiriyor. Skor tabelasında dengeler değişti ilk yarıda. Fark iki oldu. İkinci yarı neler getirecek birlikte göreceğiz. İşte ikinci yarı başladı. Müdahalesini faul olarak değerlendirdi hakem. Attı şutu. Kaleci gole izin vermiyor. Çok önemli bir müdahale yaptı orada. Topu hala bırakmadı.
Şut! Kaleci gole izin vermiyor. Karşı atak başlıyor. Kaptırdı topu. Ve Konoplyanka. Konoplyanka şut! Top dışarı gitti. Kenarda bir hareketlilik var. Evet, bir oyuncu değişikliği yapılıyor. Savunma uzaklaştıramadı. Tüm takım gol için yükleniyor. Ama savunma girdi araya. Zamanında müdahale. Gol pozisyonu. Çok kritik bir müdahale. Tam zamanında girdi araya. Sol kanada bir pas. Kanada bir pas. Top direkt kalecinin üzerine geldi. Maçın normal süresinin bitimine beş dakika kaldı. Bakalım ne kadar uzatma olacak.
Devreye bir dakika ekstra ilave edildi.
Etkili bir pas. Gol pozisyonu. Konoplyanka. Ve son düdükle birlikte doksan dakikalık futbol keyfi sona erdi.
Hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlıyor. Top boşta kaldı. Çok kritik bir müdahale, tam zamanında girdi araya. Şut! Top ağlarda gol oldu, gol! Gol, gol, gol! Savunmanın hatasını affetmedi. Skor bir sıfır. Miguel Lopez.
Tek başına gidiyor. Of, nefis bir müdahale. Hakeme baktım, oynayın diyor. Geç kalsa belki de goldü. Attı şutu kaleye. Topla iyi buluşamadı. Top boşta kaldı. Bir orta. Top dışarıda ve taç. Sağdan etkili bir atak. Out. Şimdi verdi pası. Pozisyonu değerlendirdi. Bir şut. Kaleci gole izin vermiyor. Yerinde bir müdahale son anda. Yerden bir orta. Vuruşu doğrudan kaleciye gitti. Uzun bir pas. Offside. Hakem ilk yarıyı bitirdi. İkinci yarıda tekrar buradayız. İlk devreyi bir sıfır önde kapattık. Müthiş bir mücadele vardı ilk yarıda. İkinci yarıda da aynı heyecanın devam etmesini diliyoruz. Karşılaşmanın ikinci yarısı başladı.
Nefis çalımlar. İyi orta gol getirir. Savunma uzaklaştıramadı. Sağdan bir orta şansı olabilir. Direkt kaleye. Pasında isabet yok. Şut şansı. Bir şut. Şut ancak gol olmaya yetmiyor. Kenarda bir hareketlilik var. Evet, bir oyuncu değişikliği yapılıyor. Bir şut. Top boşta kaldı. Öne doğru gönderdi. Tekrar kazandı topu. Kanatları iyi kullanıyorlar. Müthiş bir müdahale ve yağ gibi aldı topu. Hakeme döndü gözler ama faul yok, oynayın diyor. Pas güzel. Uzun top. Miguel Lopez. Net bir faul, kart da gelebilir. Serbest vuruş. Şimdi bir kontra atak. Topu al. Bir şut.
Devreye iki dakika ek süre ilave edildi.
Kanada bir pas. Atak savunmayı geçemedi. Uzaklaştırıldı top. Yerden bir ort kaleye. Ve son düdükle birlikte doksan dakikalık futbol keyfi sona erdi. Canlı yayınımızın sonuna geldik değerli futbol severler. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu akşamlar.